on altı Mart iki bin yirmi beş günün önemli haberleri. Ve ilk haberimize bir adaletsizlikle başlıyoruz. Mesut Özil yine haksızlığa uğruyor. Eski Alman milli futbolcu Mesut Özil, eski takımı Werder Bremen'in düzenlediği bir veda törenine davet edilmedi. Bu tören Brezilyalı futbolcu Diogo'nun kariyerini onurlandırmak için düzenlendi. Ancak kulüp Özil'in törene katılmasını istemedi. Gerekçe olarak ise onun Bozkurtlar yani Graue Wölfe hareketine yakın olduğu iddiası gösterildi. Bu durum Özil'e karşı yıllardır devam eden eleştirileri yeniden gündeme getirdi. iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile fotoğraf çektirdiği için Almanya'da büyük tepki gördü Mesut Özil. O dönemde Alman medyası ve futbol camiası Özil'e sert eleştiriler yöneltti. Hatta Alman Futbol Federasyonu'ndan bazı yetkililer onun milli takımda oynamasının doğru olup olmadığını tartışmaya açmıştı. Ve bu baskılar nedeniyle Özil Alman milli takımını bıraktığını açıkladı ve kazandığımızda Alman, kaybettiğimizde göçmen oluyorum diyerek ırkçılığa maruz kaldığını dile getirdi. Gerçekten çok fazla haksızlığa uğradı, çok eleştirildi, çok sert eleştirildi Mesut Özil o dönem ve şimdi yine gündemde. Özil'e yönelik bu sert tutum diğer futbolcularla kıyaslandığında büyük bir çelişki yaratıyor, hepimizin bildiği gibi. Örneğin bazı futbolcular sahada İsrail bayrağı taşıyor veya siyasi mesajlar veriyor. Ancak onlar aynı eleştirilerle karşı karşıya kalmıyor. Birçok kişi Mesut Özil'e yapılan muamelenin haksız olduğunu düşünüyor. Özellikle Almanya'daki Türk toplumu bu durumu çifte standart olarak görüyor. Şöyle de diyebiliriz, Özil'e yapılan bu haksızlık futbol dünyasında siyaset ve sporun nasıl iç içe geçtiğini bir kez daha gösterdi, gösteriyor. İkinci haberimiz ise Almanya'da insanların ne kadar tedirgin ve endişeli bir hale geldiğini gösteriyor. Münih'te yaşanan bir olay toplumdaki korkunun ne kadar arttığını tam olarak gözler önüne serdi. Münih'teki Olympia alışveriş merkezinde, also Olympia Einkaufszentrum, insanlar bazı sesler duydu ve hemen panik içinde polisi aramaya başladılar, acili aradılar. Çok sayıda ihbar üzerine bin beş yüz polis memuru olay yerine sevk edildi. Panik o kadar büyüdü ki insanlar korkuyla kaçmaya çalışırken yere düştü ve yaralandı. Hatta bir bebek yere düşerek başından yaralandı. Polis alışveriş merkezini hızla boşalttı ve kapsamlı bir inceleme yaptı. Ancak yapılan araştırmalar sonucunda herhangi bir tehlike bulunmadı ve yetkililer halkın geçmişte yaşanan terör saldırıları ve araçlı saldırılar nedeniyle aşırı korku içinde olduğunu ve bu yüzden paniğe kapıldığını belirtti. Aynen de öyle olmuştur. Artık insanlar çok tedirgin. Bu olay Almanya'da insanların güvenlik konusunda ne kadar hassas hale geldiğini ve en ufak bir şüpheli durumda bile büyük korku yaşadığını gösteriyor. Tabii ki yetkililer şimdi halka sakin olmaya ve paniğe kapılmadan hareket etmeye çağırıyor. Bu ne kadar mümkün olur bilemiyorum.
Bir sonraki haber Volkswagen ve Rheinmetall'i ilgilendiriyor. Biliyorsunuz Rheinmetall Almanya'da silah üreticisi. Osnabrück fabrikası silah mı üretecek artık? Son zamanlarda Almanya'da silah üretimi ve otomotiv sektörü arasındaki bağlantılar yeniden tartışılıyor. Ve bu tartışmaların odağında Volkswagen'in Osnabrück'teki fabrikasının askeri üretime yönlendirileceği iddiası var. İnsanlar bu tür haberleri duyunca şaşırıyor tabii ki ve şunu merak ediyor. Gerçekten Volkswagen tank veya silah mı üretecek? Rheinmetall C E O'su Armin Papperger, Volkswagen'in Osnabrück tesisinin savunma sanayi üretimi için çok uygun olduğunu söyledi. Bunun üzerine fabrikanın askeri üretime kaydırılacağına dair iddialar ortaya çıktı. Yani sebep bu. İnsanların tahminleri bu doğrultuda başladı. Ancak Volkswagen yetkilileri bu iddiaları kesin bir dille reddettiler. Şirket Osnabrück tesisinde silah ya da tank üretiminin kesinlikle söz konusu olmadığını ve Rheinmetall ile bu konuda herhangi bir görüşme yapılmadığını açıkladılar. Osnabrück'teki Volkswagen fabrikası iki bin yirmi altıdan itibaren yeni üretim siparişleri almayacağı için geleceği belirsiz. Bu nedenle fabrikanın nasıl değerlendirileceği konusunda farklı senaryolar konuşuluyor. Ancak şu an için kesin olan tek şey var. Volkswagen'in Rheinmetall ile askeri üretim konusunda herhangi bir anlaşma yapılmadığı, yapmadığı. Ve sıradaki haberimiz Almanya'da halkın artan endişe ve tedirginliğini yansıtan bir gelişmeyle ilgili. Almanya'da yaklaşık seksen bin kişi ülke genelinde sokaklara çıkarak protesto gösterileri düzenledi. I G Metall Sendikası'nın çağrısıyla gerçekleşen bu eylemler Köln, Hannover, Frankfurt, Leipzig ve Stuttgart gibi büyük şehirlerde yoğunlaştı. Göstericiler sanayi sektöründeki işten çıkarmalara karşı çıkarak güvenli çalışma koşulları ve güçlü bir sosyal devlet talep ettiler. I G Metall Başkanı Christiane Benner Hannover'deki konuşmasında işverenlerin daha fazla sorumluluk alması gerektiğini vurguladı ve hükümetin planladığı yatırım paketini destekledi. Ayrıca I G B C E Sendikası Başkanı Michael Vassiliadis, temel sanayi sektöründeki iş kayıplarının durdurulması halinde, temel sanayi sektörlerindeki iş kayıplarının durdurulmaması halinde ülkenin ekonomik yapısının zarar görebileceği konusunda uyardı. Bu geniş katılımlı protestolar Almanya'da sanayi sektöründeki belirsizliklerin ve çalışanların geleceğe dair endişelerinin arttığını gösteriyor. Ve haberlere koalisyon görüşmeleri ile devam ediyoruz. Görüşmeler devam ediyor. Peki şimdi durum nedir? Neler olacak? Ne olacak? Almanya'da Hristiyan Demokrat Birliği C D U ve Sosyal Demokrat Parti S P D, Yeşiller ile birlikte büyük bir finans paketi üzerinde anlaşmaya vardı. Bu paket savunma, altyapı ve Ukrayna'ya yardım için milyarlarca borçlanma imkanı tanıyor. Anlaşma kapsamında iklim koruması için yüz milyar euro ayrılması planlanıyor ve bu gelişmeler Almanya'nın önceki sıkı bütçe politikalarından önemli bir sapma anlamına geliyor. Tabii ki bu gelişmeler Almanya'nın ekonomik geleceği ve siyasi istikrarı üzerinde önemli etkilere sahip oluyor.
Ve şimdi sıradaki haber tüm sürücüler için büyük bir uyarıdır. İyi dinleyelim lütfen. Artık araç kullanırken cep telefonuna kısa süre için bile dokunan sürücüler, yani dokunan, ellerine alan yeni nesil hız kontrol kameraları tarafından anında tespit ediliyor. İlk olarak Rheinland-Pfalz'da devreye alınan bu sistem trafikteki dikkat dağınıklığını önlemek için tabii ki güvenlik artırmak amacıyla hayata geçirildi. Yani cep telefonunu elinize alırsanız anında yeni Blitzerpolizei devreye giriyor. Yani yeni Blitzerpolizei diyebiliriz. Bu sistem ilgili eyalet yönetimleri tarafından finanse ediliyor ve başarılı testlerin ardından diğer eyaletlerde yayılması, yapılması planlanıyor. Tüm sürücüler bu gelişmeyi dikkate almalı çünkü kısa bir dikkatsizlik bile yüksek cezalara yol açabilir. Aracınızı kullanırken tamamen konsantre olun ve telefonunuza dokunmaktan kaçının. Haberlere şikayetlerle devam ediyoruz. Geçtiğimiz yıl Almanya'da posta hizmetlerine yönelik şikayetler rekor seviyeye ulaştı ve iki bin yirmi dört yılında tam olarak dört yüz yirmi binden fazla kişi mektuplarının veya paketlerinin kaybolması, gecikmesi ya da hasar görmesi nedeniyle şikayette bulundu. Ve bu sayı önceki yıllara göre belirgin bir artış gösteriyor. Mesela iki bin yirmi üç yılında şikayet sayısı on bir bin olarak kaydedilmişti. Bu gerçekten çok büyük bir artış. Deutsche Post yetkilileri artan şikayetlerin nedenlerini araştırdıklarını ve hizmet kalitesini arttırmak için önlemler aldıklarını belirtiyor. Ayrıca müşterilerin şikayetlerini iletebilmeleri için çeşitli kanallar sunuluyor. Tabii ki bu gelişmeler posta hizmetlerinin kalitesinin artırılması ve müşteri memnuniyetinin sağlanması için önemli adımlar atılması gerektiğini gösteriyor. Haberlerin sonuna geldik. Haberleri günün tüyosu ile sonlandırıyorum. Günün tüyosu şu: ucuz ama kaliteli alışveriş mümkün. Marketlerin kendi markaları, örneğin Rewe'nin Ya veya Edeka'nın Gut und Günstig kaliteli ürünleri uygun fiyata sunuyor. Bu ürünler gereksiz reklam maliyetleri olmadığı için daha ucuzdur ama çoğu zaman, dikkat bu çok önemli, marka ürünlerle aynıdır. Özellikle temel gıdalar ve temizlik ürünlerinde bu markaları tercih ederek bütçenizi koruyabilirsiniz. Gereksiz yere pahalı markalara para vermek yerine aynı kalitede daha hesaplı ürünleri seçmek akıllıca bir tercih.